Bu parçada kaç ek fiil kullanılmıştır? Ek fiillerin görevlerini hatırladığımızda iki farklı görevi vardı. Birinci görevleri isimlere gelir. Onları çekimli fiil gibi çekimlerdi. İkinci görevi ise fiillere gelir. Onları birleşik zamanlı fiiller yapardı. Şimdi baktığımızda bana göre gülümsemek sihirdir. Burada sihirdir kelimesi ek fiil almıştır. Dikkat edin, isimlere gelmiş bir ek fiil. Öncelikle gülümseyen kişinin beyni mutluluk hormonu salgılar. Salgılar kelimesine baktığımızda bu bir fiildir. Dolayısıyla fiilin ek fiil alabilmesi için birleşik zamanlı olması lazım ama burada birleşik zamanlı bir fiil yoktur. Gülümseyen kişinin etrafına yaydığı enerji olumludur. Dikkat edelim, isim ek fiil almıştır. Bazı doktorların gülümseye tedavi adını verdiğini duymuştuk. Şimdi fiilimize bakalım. Duymuştuk. Fiile gelmişse ek fiil birleşik zamanlı fiil yapardı. Dolayısıyla muş ve tuk iki farklı zamandır. Dolayısıyla burada ek fiil vardır. Toplum olarak gülümseme, zorluklara gülümseme ile karşılık vermeliyiz. Buradaki fiile baktığımızda ver fiiline malı meli gereklilik kipi eki gelmiş. Başka da herhangi bir zaman ya da kip eki gelmemiş. Dolayısıyla sihirdir, olumludur ve duymuştuk. 3 tane ek fiil kullanılmış. Doğru cevabımız C seçeneğidir.